İlk karşılaştığımda bundan sonrasını sadece bana bırakın ve sadece dinleyin.
Tamam.
Okay?
Okey.
Just relax. Arkanı sırtını daya. Her şeyi bana bırak. Bu sefer bendesin.
Orospu çocuğu film yanlış yaptım.
Lucifer'da böyle bir sahne vardı. Böyle cehenneme kimin için gitmek istiyorsun dedikleri sırada bir kadını göstermişti. Kadının aman aman bir albenisidir. Mükemmel, kusursuz değildi ama o kadının öyle bir gülüşü vardı ki bu Colgate reklamlarında genellikle böyle 10 tane doktorun sadece bir tanesi onaylamazdı ya. Hani der 10 tanesi bunu kullanabilirsiniz ama beyaz gülüşler için geri kalan bir tanesi kullanamaz. Ama doktor onun gülüşünü de görseydi büyük ihtimalle bir 11-12 veya 20-25 tane de doktor bulması gerekirdi. Öyle bir tebessümden bahsediyorum. Duruşu ve endamı genellikle görebileceğiniz potansiyeli en yüksek mitoloji tanrılarını andıran bir kadından bahsediyorum. Ortama giydiği sırada üzerine en çöpten bir poşeti bile giyse gerçekten ilgisini çekebilecek potansiyele sahip bir kadından bahsediyorum. Sadece oturduğu konumla alakası yok. Kendisi orayı mükemmel yapabilecek muhabbeti, sohbeti, gülüşüdür, endamıdır. Bunların hiçbir anlamı yoktu. Sanki o böyle Allah sanki onu yaratırken demiş ki onu yaratmış ve ardından demiş ki bir saniye buna bir tabir takmalıyım.
Tövbe tövbe.
Buna sanırsam güzellik demeliyim diyerekten ardından güzelliği yaratmış gibi bir kadından bahsediyorum.
Dur, bozmayayım, bozmayayım.
Öyle bir şey. Hayal edebiliyor musun? Beyninde bir simülasyon oluşturduğun sırada büyük ihtimalle çıtır çıtır sıkıntılar çekeceksin. Çünkü kafanda bir portre, bir simülasyon veya diyelim ki bambaşka bir şey canlandıramıyorsun. Çünkü bunu zaten canlandıramazsın. Onunla birlikte bir tanışman gerekiyor. Onunla birlikte muhabbet, sohbet etmen gerekiyor. Evrene ilk baktığında yıldızları görürsün. Ama arkasındaki gezegenleri, evrenleri, Samanyolu galaksilerini göremezsin. Çünkü onlar olabildikleri kadar küçüktür. Kadının gözünün içine baktığında o evreni ve Samanyolu galaksisini içinde saklayabilecek potansiyel sahip bir canavar vardı, anladın mı? Onun gözlerine baktığımda diyordum ki wow. Sanırsam bununla mücadele edemeyecek kadar. Evet. Hani Johnny Depp böyle Amber davasındayken biri der "Amber yatağıma sıçtı" dediğinde başka biri gelip nasıl yatağına sıçabilir falan diyerekten de böyle şoka uğrarsın ya. Hani böyle beklenmediğin insanlardan beklenmedik hamleler görürsün. O beni her seferinde şaşırtan inanılmaz derecede garip bir insandı. Onu her zaman uzaktan izliyordum. Her seferinde biraz daha bana bir şeyler katabilir mi diyordum. Ve onun bir şeyler katmasına gerek yoktu. Çünkü o gerçekten kusursuzdu. Hani gökten böyle melekler indiğinde acaba büyük ihtimalle şuna benzer, şuna benzer diye büyük ihtimalle hikayelerde, bambaşka olaylarda falan böyle yazarlar yazarlar anlatırlar ya. Onların hiçbirini anlatmaları gerek yoktu. Onun sadece böyle portresini çizselerdi bütün kainatı anlatabilirlerdi ama sanırsam onun gülüşünde kaybolduk. Gözlerinde, sarışın saçlarında, endamında, ünvanında, İşte bizi de buralara kadar getiren bu oldu. Kapı kapı dolaşıp anlatıyorum. Bu da sanırsam uğradığım en güzel kapı olacak. Günün birinde Azrail onun kapısına gelirse yan odada benim ismimi versin. Ebonivon var orada desin. Kendi ömrümden bir parçayı ona verdim. Gelsin benim canımı alsın. Ona dokunmasın diyorum. Tanıştırmak isterim kendisiyle. This is the best in ever.
Ananı sikeyim.
Fucking best! Look at this! Look at this! This is insane!
Wow man!
Yanlış anlama Hokage. Bunun seninle bir alakası yok. Bu sadece ona duyduğum bir saygı. Ben ondan başkasına bakamam. Gidiyorum Hokage'ler. Kendi görevinize dikkat edin. Ve söylemek istediğim son bir şey var. Sevdiğiniz bir kadın varsa başka birine yol asla vermeyin.